Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ertuğrul Usta. Bugün sizlerle kemikten et sıyıracağız arkadaşlar. Bakalım elimizden geldiği kadar yapmaya çalışacağız. Videomu beğenip paylaşırsanız şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayalım. Başlayalım şu an. Bu dananın arka budunun çanak diye geçiyor arkadaşlar bunlar. Çanak kemiği diyorlar. Çanak kemiği olarak geçiyor. En zor sıyrılması, en zor kemiklerden birisi.
Aga kolay gelsin ağam.
Sağ ol Hacı Baba. Şöyle arkadaşlar. Bunlar zaten sokak hayvanlarına gidiyor arkadaşlar.
Ustalar. Allah abi.
Bunları da sinirden ayıracağız arkadaşlar. Ama video biraz uzun olur. Bunları hepsini ayıklasam video bir saati geçer. O yüzden sizi de fazla sıkmadan şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.